Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle yeni bir Minecraft Pocket Edition'da Lucky Block oynayacağız. Yeni bir seri olacak bu. İkinci falan bölümler gelecek. Şimdi slash Lucky yazdığımız arkadaşlar bize Lucky Block geldi gördüğünüz gibi. Kıralım hadi bakalım. Oha. Aa tamam abi. Abi command block. Diamond. Shine like the diamond. Allah cezanı versin senin mal. Onu biliyorum ben. Abi şansıma tüküreyim. Tövbe estağfurullah. Al şunları ya git. Tövbe tövbe. Aa bak bir tane daha varmış. Bizi pipi. Lan. Allah cezası versin. Allah hepinizin cezasını versin inşallah. Abi gold nugget falan düştü oğlum ne? Lan. Of. Yakıyoruz oğlum. Tamam beyler. Süper gidiyoruz. Şu an şansımız kötü değil. Yani abi double double double. <gasps> Abi. Şu an iyi gidiyoruz. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Lan git. Pini. Onu biliyorum ben. Git. Tipsiz. Oo, orada bayağı bir item var görüyorsunuz. Hepsini aldım hepsini. Tam diamond bloklar falan korkmayın hepiniz. Hadi bakalım. Aa double koydum yanlışlıkla. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Tövbe. Vuruyorum. Ya! Abi şansım yok. Şanssızım beyler. Hep üstüme anvil düşüyor. Nerede lan Lucky Block'um? Bismillah. O yemek çıktı süper. Allah belanı. Dibimde ev çıktı. Gibi bir şey çıktı. Neyse devam. Ama itemler gitmedi. ZX'de, LOLX'de. Lan! Kaç kaç kaç. Abi. Fall damage yiyeceğim abi. Fall damage. Biliyorum onu. Hadi ye. Yedin. Rahatladın. Oradaki itemler gitti beyler. Neyse. Şimdi. <laughs> Bayağı bölmüşüm yalnız. Lucky. Şans diyelim. Tamam şans blok benim elime geliyor. Allah be. <clears throat> Abi ne kadar şanssızım ya. Korkuyorum. Bari şu yandı. Lucky Block'um yandı benim. Lucky Block yanmadı değil mi? Yana yana Lucky Block mu yandı? Çok şanssızız. Neyse hadi bakalım. Bismillah. Ya. Patladı yemin ediyorum. Bu ne lan? O da X'e. O ne lan? Abi kaç. Abi kaç. Allah. Kırıyorum. ZX'de Rolix'e diyordum ha. Ya. Pini biliyorum. Çok kötü bir şey. Ya abi vallahi difficulty'yi kapatacağım ha. Gece gece. Gece gece zorluk çıkarıyorlar ya abi. Elimden geldiğince ölmemeye çalışıyorum ama elimde değil ki. Heh, devam. Oha 4 tane çıktı. Oha. <gasps> Abi elmas zırh gitti. Şunu kırıyorum. Kırdım da. Aa, 11 tane bana gold ingot geldi. Abi bayağı bir lucky block'la uğraşıyorum şu an. Şu an hepsini rastgele. Allah. Öf. Şansa gel ya. Bu ne? O enchanting table geldi. Kır bakayım. Ne? 15. 5 5. Ya. Abi ölüyorum hep. Şansa bak. Ben size bulaşmıyorum. Hadi gidiyorum. Ben gittim. Bir şey kötü çıkacak. Aa ben biliyorum zaten de. Ah şey yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Ah, fall damage diyorum. Aynen fall yiyeceğiz. Vallahi billahi fall yiyeceğiz. Ya kır. Bir şey kıramıyorum da. Öldüm.
Son anda kırdım. Oley. Kırıyorum.
Ha, kızının babası.
4 tane çıktı. Ha.
Devam
Tamam.
Tabii Ahmet'i bile götürmüşler ya kız kardeşini.
Ay şunu koy.
Tecavüz.
Oo, gündüz oldu. Süper. O ne lan?
Ahmet'ten de şikayet etmişler.
<gasps>
DNA yine çıkar.
Çıkar. Daha çıkmamış ya.
Sonucu.
Diyor ya işte.
Nerede sonucu şu an?
Ne bileyim ben.
Bekliyorlar.
Ha. Şey değiştirmişler dediler ya sonra sonuçları.
Öldüm.
Bunlar girip de şeyler. Ahmet mi çıkmış dedi ya.
%2000 öldüm. Olsun, itemler geldi zaten.
Ulan var ya vatan küfürü oluyor yemin ediyorum.
İtemlerim burada. Şükür de.
O şerefsiz de bırakmasaymış değil mi Apo karısını?
Oha.
Böyle olduğunu Apo.
Hep çıkıyor. O bir biftek geldi. Biftek, tamam tamam. Güzel. Ama kötü şanslıyız beyler. Şansımız o derece.
İnsan ailesini ilgilendirecek
Abi yeter ya, yeter.
kimi ilgilendirecek şey?
Şanssız çıktık.
Tabii.
Sen niye geliyorsun hep?
Rapor ya.
Git. Ah, bu da bu eksikti. Oh, şunu koy bir çık ya şuradan. Ay. Düştüm de ya. Oo. Ah, ya ya ya. Odun çıksa var ya, ben ne zırhlar yaparım ha. Devam. Hadi buradan devam ediyorum. Hiçbir yere çıkmak, Allah belanı ya. Yeter abi ya. Hadi yeter ya. Bir kere daha ölürsem bitiyor. Lucky. Evet, geldi. Kırdım. Oh. Tamam tamam, süper. Süperiz. Sabah oldu, tamam. Çok güzel. Kaçtım. Bunu abi. Yemek. Patlayacak bir şey patlayacak bence. Ben bunlardan bir tanesi patlayacak. Oo, zırh. Zırh. Ha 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 ha. Full. Fullüm lan. Git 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 git. Hay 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 hay. Kırıyorum.
Ballıyız lan. Bir şey çıkmadı. <gasps> Abi yine o çıkıyordu. Uzaktan kıracağım. Tekte kırdım. Bir şey çıkmadı. Gold ingot'ım var mı? Gold ingot. Hop. Bir şey olmuyor, tamam. Şimdi. Nerede oğlum Lucky? Oh. Patlayacak.
Kızım manyak ya.
Bye bye. Full diamond set bye bye. Neyse. Abi ben hepsini yazmak istiyorum. Ha, tamam böyle yazabiliyorum. Tamam. Şimdi hadi bakalım. Atlıyoruz. Hadi başlayalım. Lucky Villager çıktı. Tek yedi lan.
Bakayım.
<laughs> Emerald verdi. Çık. Oh, iyi şeyler çıktı. <gasps> Abi yeter ama yani ya.
Bir araba alacak.
Şanssız adam. Vallahi şanssızız beyler.
Alacakmış.
Biraz geç var.
Şu yazıları görmek istiyorum ya. <clears throat> Hadi bakalım bismillah. Allah Lucky Village. Bir tane yiyecek tek. <laughs> Emerald verdi lan.
Bu hafta kesin var, bu hafta yıkılacak.
Haydi. Allah belanı. Bence %2000 kötü şans çıkacak. Ben biliyorum abi ya. Vallahi biliyorum ya.
Vallahi ben içim içime gitmiyorum
Ya.
Ben yatıyorum. Söyleyeceğim canım.
Aşağıdan düştük.
Market ne içeceğiz
Hop. Ya git.
yapıyorum.
Tüm anneler bilir.
Ya hep abi şu çıkıyor ya.
Ayağımdakiler biraz değil. Bebelac Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelac Gold, fermantasyon teknolojisi ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer
Hızlı hızlı kırmaya çalışıyorum.
kesin göbüş rahat olur. Bebelac Gold
Bir şey çıkmadı. Aa sabah oldu. Süper.
İçimden geldi.
Aa. Bence şöyle yapalım. Öldük. I am dead.
Fazla çok merak etme. Ben söylemiyorum.
Evet öldük. Bay bay bize.
Ona da
Orada devam etmesi gerekiyor. Bayağı bir aldık da.
ben yine söylemedim.
Yeter burada.
Aramıza düşman olabilir dedim.
Şimdi hadi bakalım. Bismillah.
Sen ona sor bakayım.
Çıktım.
PKK'ya izleseler atar mısınız o?
Ya yeter. Allah bel.
He?
Orası paramparça şimdi.
Peki kırmana gerek yok.
Şimdi buradan devam.
Yani halanızın oğlu.
Ey Lmao.
Metin seyircisi vardı o dönem ve
Ay Lmao. Abi hep ay Lmao çıkıyor.
hatırladığım kadarıyla bayağı incelendi, edildi falan.
Para verdi bana. Attım. Oo, süper yalnız. Şanslıyız beyler. Azıcık. Şunları giy. Tamam.
Cemil Kırılan hangisiydi?
Davut'un arabası.
Peki, şimdi bu arabanın sahibi.
Bayağı bir yumurta geldi. Ben bu yumurtaları ne yapacağım?
O adamı bir şey yapıyorlar, bulaştırdılar ya, gülüyor ya.
Neyse verdiyse bir tek yiyecek.
Tamam.
Pat. Biliyorum.
Akşam sık sık gelir miydiniz size?
Oha.
Burada televizyonda konuşuyorlar bazı şeyleri hep yalan dolan.
Lucky Tree. Hop. Abi.
Orada Ali Yaşar kalmıyor. Son zamanlarda en çok hanım orada kalıyor.
Süper. Bakayım.
Kalmıyordu. Hanımı geliyordu mesela kıskanıyordu.
Abi jet gibi kırıyorum.
Bilmiyorum, çekinmiyor. Demiyordu bana bir şey ama dedikodulardan dolayı kalmıyor.
Evet çok güzel.
Rahmetli Nazmiye benim hanımın torunudu, yeğeniydi, bacanağımın kızı.
Devam.
Gelirdi benim oraya çocuklarla oturuyordu, muhabbet ediyordu. Kalkıp eve gidiyordu. Derdi bana baba haydi gidelim bize.
Ya önemi yok onun.
Derdim ki sen git ben burada kalacağım.
Ya abi hep Judith ya.
En son taşındığı yer Ali Yaşar belki 3 defa 4 defa gitmiş kalmışsa kalmıştı.
Şuraya dur. Üçünü dikeceğim. Bakalım ne olacak.
Sizin aracınızla ilgili bir konu konuşuldu.
Ortadaki.
Sizin arabanız ne renk?
Bu. Ya abi bu yumurtaları ne yapacağım?
Benim arabam Kartal marka. 95 model.
Ye git sen yaşa.
Satmadım, 9 sene 3 aydır arabam bendedir.
Dayı.
Kimseler yani bu yana bir şeyler aramasın.
Oh.
Başka şeye satmışım onu da öyleymiş de böyleymiş de yok.
Neyse bu son olsun.
Nazmiye'nin kaybolduğu dönemde siz neredeydiniz?
İzmit Dilovası'nda iş konusu vardı. Bir kahveci benim kahvecidir. Birader dedi abi gel burada adam arıyorlar.
Yaşayacağım.
Gittim oraya çalışmaya. Çalıştım 2 ay oldu. Bir gün Ali Yaşar beni aradı.
Neyse.
Benim hanımın telefonu istiyor, evin telefonunu.
Arkadaşlar neyse.
Dedi ya yokmuş dedi evde.
Abi beni takip ediyor.
Acaba dedi sizin oraya mı teyzesinin oraya mı?
Ha, neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer Lucky Block videolarımızda görüşmek üzere.
Sabah hanım aradı beni. Dedi ya böyle böyle dedi Nazmiye akşamdan beri yok piyasada.
Hoşçakalın.